Merhaba arkadaşlar, Yok Yok kanalına hoş geldiniz. Ben Doğan. Bugün sizlerle internetten aldığım bir mod ile size göstereceğim. Bir modu daha doğrusu. Her şey gördüğünüz gibi dev gibi. Kocaman. Mesela kumanda var. İniyoruz. Dev gibi. Televizyon. Daha çok like, daha çok abonelik gelirse linkini aşağıda vereceğim. Çok güzel. Bayağı kullanışlı. Çok güzel olmuş. Yapanın ellerine sağlık. Buradan selamlar. Böyle dev gibi ama kapılar neden açılıp açılamadığını anlamadım. Üst kata daha hiç gitmedim. Buraya da bir bakalım sizinle beraber. Beşik. Bu aile evli. Kesin. Oyuncak gibi görünüyor. Burada bilgisayar olması lazım. Onu koymamış. Saat var. Maket dünya. Buraya maket oyuncak bile yapmış. Diamond diyor. Aa, ben buraları ilk defa görüyorum. Sizinle beraber. Gezelim buraları. Yemek var. Arkadaşlar oyun nedense kasıyor. Hem de bayağı kasıyor. Şu evin dışına bakmak istiyorum. Evin içi böyle mi ya?
Burası mutfak olmalı arkadaşlar. Ben buraları daha ilk defa görüyorum. Daha hiç girmedim ben buraya. Heh, buzdolabı açık kalmış. Bir tane kart. Ha, yerler donmuş. Gerçekten eğlenceli bir mod. Güzel bir mod. Dediğim gibi abonelik ve like çok olursa linkini aşağıda vereceğim. Ve sık sık kontrol ediyorum. Ben burayı çözemedim, bu ne? Yemek kabı herhalde. Ya da tabak. Burayı görmüştük. Aa, bu su yoktu burada, biliyor musunuz? Yeni dökülmüş. Ha, bardak bu. Şimdi anladım. Dayı, su dökülmüş. Evde hiç kimse yok. Keşke onlar da yapsalardı. Şu aralara bir girip bakalım. Kitabı açık unutmuş. Akıllı abimiz. Burası yok. Allah Allah. Ben diğer odalara gitmek istiyorum. Kapı havada. Hiç yapmasalardı onlar iyiydi. Bu ne? Hiçbir şey. Ne diyeyim? Olmuş da olmamış. Başka diyecek laf bulamıyorum çünkü. Olmuş da olmamış. Burada labirent var. Kapılardan oluşuyor. Şeklini değiştirebiliyorsunuz. Daha hiç girmedim ben labirente.
Ama bu ev neden bu kadar büyük bilmiyorum. Ve internetten sadece bu modu almadım. Bir sürü mod aldım. Onları da ileriki videolarda çekeceğim. Siz yeter ki abone olmayı unutmayın. Ben size linkleri vereceğim. Ne demişler? Parayı veren düdüğü çalar. Yani abone olan linki alır. Diyelim. Fırın gibi görünüyor. Fırın burası. Tencere. Ocakta yanık kalmış. Burası da mikrodalga fırın. Mikrodalga fırın. Allah Allah. Ocak yana kalmış. Haberleri yok. Ve bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Linkleri aşağıda. Abone olursanız ve like atarsanız vereceğim.